Atla direkt. Atla. Buradan tutun, buradan ver elini. Elini buradan. Ver elini buraya tutun. Buraya tutun. Sakin, sakin. Sakin, sakin. Sakin, geri geri çekeceğim. Yavaş yavaş çekeceğim. Tamam, tamam, sakin. Tamam. Sakin. Arkayı aç. Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin. Sakin, sıkıntı yok. Sakin. Sakin, sakin. Birazdan değecek ayak. Sakin, sakin. Sakin, sakin.
Abi başım dönüyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin, sakin.
Abi başım dönüyor.
Ya sakin, sakin, sakin. Bilinci gidecek. Bilinci gidecek. Bekle. İyi mi? İyi misin? Ayağı değiyor. Bir baksana.
Hayır hayır demiyor.
Değmiyor mu?
Değmiyor, Değiyor, değiyor.
Tamam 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 geri geri çekeceğim. Değiyor mu?
Derin derin nefes alın benim.
Kıyıya çıkarsana Efecan. Yardımcı ol. Daha aşağı gidecek. Ben geri geri çıkıyorum.